Bugün buraya emek verdiğimiz Mamak metrosunun temelini atacağız. Ama projelerimiz bununla sınırlı değil. Onaylanan 4 metro projemiz daha var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. M5 Kızılay Dikmen Metro Hattı. Bunun için Strateji Daire Başkanlığı'na başvurduk. Bu yılki yatırım programına alınmasını istedik. Eğer bu yılki yatırım programına bunu aldırabilirsek inşallah tahvil çıkartmak suretiyle Kızılay'dan Sinpaş'a kadar uzanan Dikmen metrosunu da ihale edeceğiz. 15.2 kilometre uzunluğunda ve 11 istasyon. Esat Kuğulu Park, Dikmen Vadisi, Öveçler, Malazgirt, Keklik Pınarı, Atatürk Sitesi gibi önemli noktaları kapsıyor ve 977 milyon dolarlık bir yatırım olacak. Yani bir Anka Park parası. M2 hattı Koru Yaşamkent, Koru Bağlıca uzatma projesi var. 9.36 kilometre 5 istasyondan oluşuyor. Konut Kent, Yaşam Kent, Yaşam Kent Merkezi, Başkent Üniversitesi ve Bağlıca'ya kadar uzanacak. Maliyeti 327 milyon dolar. Bu uzatma askeri üs, üniversite ve gelişen yaşam alanlarını merkeze bağlayacak. Kızılay'ın da yükünü hafifletecek. Yine M4 Şehitler Forum Uzatma Projesi 7.69 kilometre 4 istasyondan oluşuyor. Senatoryum, Ufuktepe, Ovacık ve Forum. 659 milyon dolar bu metronun maliyeti. Senatoryum Hastanesi ve pazar bölgelerinde de direkt erişim sağlayacak, mevcut depo sorununu da çözecek. Bir diğer M6 bağlantı hattı Çayyolu Sincan arası 10 kilometre 5 istasyon. Ahi Mesut, Alsancak, Ahi Evran, Eryaman, YHT ve Şapka Devrimi Devlet Mahallesi. Bunun da maliyeti 978 milyon dolar.